Ya Yalın, ya dalga geçip durmasana sen de. Ne yapayım canım, kızlar bir türlü gözlerini senden alamadılar. Halbuki böyle üstüne imalı imalı laflar falan. Delirdim yani ben de. Alem olmuş sür... Zük. <laughs> Ay hayır, sen niye bir neşelendiysen? Ha? Yani böyle alem bana hasta havalarına falan mı girdin? Hı?
Ben ne gireceğim havalara, sen gir.
Aa, o niye o?
E işte alem bana, ben sana hasta, las kızı.
Ay. Ay sevsinler. Alem buna hastaymış da o bana hastaymışmış da falan da filan da o şifayı sende bulmasınlar canım. Mümkünse böyle bir tez elden taburcu olsunlar. Ay yoksa vallahi hasta falan dinlemeyeceğim. Vereceğim hepsinin eline vasiyetlerini. Ay hasta nedir ya ayrıca? Ha? Böyle memlekette salgın varmış gibi. Hasta dediğin bir tane olmalı. Özel olmalı. Hatta ve hatta mümkünse kronik olmalı. Böyle virüs salgını varmış gibi böyle ağzı açık hastalıklı alemi ben var ya. Ta, aa, aa! Ya, ya sen manyak mısın? Çınarın önüne niye çekiyorsun arabayı? Sabahki korku sana yetmedi mi? Geri bas. Çık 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 çık. Geri bas hadi.
Ne şirin görünüyorsun öyle bakayım.
Ha, hı, böyle alttan alttan bir yumruğ çakacağım. Göreceksin sen o zaman şimdi. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Kimin inadı kimi dövecek göreceğiz Defne Barutçu.
Bana bak. Şuraya gel dedim.
Barutçu.
Aras.
Defne, çıkmayacağım mı oradan?
Ha. Selam.
Abim sen ne yapıyorsun orada?
Ee, ne yapıyorum? Ben ayakkabımın bağcıklarına şekil veriyorum ya. Şey olmuş da.
Ne işin var bu adamın arabasında?
Ha. Aa, ne, ne işim olabilir? Şimdi şöyle, e, şöyle şu işim var. Biz sabah toplantı yapalım dedik. Yaptık, toplantıdan dönüyoruz.
Sabah sabah. Şirketin dışında.
Aa tabii, hiç aç aç akıl çalışır mı? Çalışmaz. Biz dedik ki madem sabah sabah toplantı yapıyoruz da birer simit yiyelim dedik, değil mi Yalın?
Öyle mi dedik?
Aa! <laughs> Şakacı şey ya. <laughs> Demedik mi Kalas'cığım, dedik ya.
Hatırlamıyorum vallahi.
<laughs> Olmadı mı? Aşk ölene. Olmadı mı? Ee, demek ki ben öyle aklımdan geçirmişim. Sonuçta toplantıdaydık yani.
Ne?
Yani be!
Aa, aa sabah sabah ne canım bu böyle sorgu sual? Hay neymiş efendim, ben patronumun arabasından inmişim. Aman ne büyük dert, ne kadar büyük dert. Patronum yani, patronum, patronum, patronum yani. Bir bak adama bak, güvenilirlik timsali. Adam gibi adam, adamın dibi. Hem ne bu? Hı? Nedir ya bu? Yıl olmuş iki bin on beş, teknoloji böyle bir almış başını gidiyor. Uzaya balayı seferleri düzenleniyor. Ben burada nelerle uğraşıyorum? Aa, sen ne yapıyorsun burada? Ha? Şirketin önünde sen ne yapıyorsun? Senin hiç işin gücün yok mu? Benim şahsen acayip işim var. Üf, öyle böyle değil. Çok pis işim var. Haydi bakalım. Size hürmetler, saygılar size. Ben bittim, kesin bittim. Bu yazık konusunun yüzünden ya.
Ay ama sen de çok gittin kızın üstüne. Yani sonuçta yabancı birinin arabasında değildi ya.
Yok vallahi yabancı değilim.
Ya değil yani.
Değil mi?
Değil. Sonuçta.
Sevgilisiyim.
Ay! Abi sen ne diyorsun abim? Çınar sakın inanma. <laughs> Çocukcağız panikten ne söylediğini biliyor mu ya? Bilmiyor vallahi. Patronuyum demek istedi, patronuyum. Ya Allah'ım. Kafayı yedi dağ gibi abim. Siz ne gülüyorsunuz be?
Barutçu, bence Yeşim'in durumu anlaması iki dakika sürer.
Yeşim akıllı kız. Bir dakika sonra çözecek olayı.
İnanmıyorum. Sen biliyorsun.
Ya gördün mü? Bak ben sana dedim. Bir dakika olmadan çözdü olayı. Akıllı, zeki kara kız. Yeşim, sakın Defne'ye söyleme. İtiraf etmesini istiyorum.
Söylemem de biliyorsan. Ee, hani? Morluk yok, çürük yok, elmacık kemiklerin sağlam, çenen yerinde, kafan desen maşallah. Ne? Böğrüne böğrüne mi çalıştın?
Yo, vurmadım.
Nasıl vurmadın ya?
İnadı tuttu Barutçu'nun. Vur dedim, hakkındır dedim, seviyoruz be abi dedim ama yok. Adam keçi arkadaş.
Gördün mü? Medeniyet böyle bir şey işte. Sen gittin hiç acımadan dağıttın garibimin suratını. Aman da aman, medeni öküzmüş bu.
Yeşim bir dur da.
Oha lan oha, ne sarılıyorsun kardeşime?
Niye lan? Sen sabahın köründe bizim kardeşimizi arabaya atarken gider yapıyordun.
Sen de sabahın körü ayrı diyarlarda değildin Barutçu.
Bana bak Yalın Aras, benim var ya damarımı attırma, delletme beni.
Dellen lan dellen.
Aa yeter. Üf. Yok değilmiş değilmiş. Size medeniyet falan uğramazmış. Bana böyle anlık bir yanılgı gelmiş. Ay yiyin birbirinizi. Mis.
Niye dellendi lan bu yine?
Ne bileyim oğlum. Hadi.
Aslanım.
Hayır anne. Deniz Aras gelmedi daha.
Damla, kredi kartlarımı bloke etmiş banka diyorum. Bir hafta içinde ödeyemezsem hepsini kapatacaklarmış.
Ne yapayım annem? Bir hafta içinde Deniz Aras'la evlenip ortak banka hesabı açtıracak halim yok ya.
Vallahi yapan yapıyor. Bak Defne sünepesine. Kaşla göz arasında nasıl kafesledi Yalın Aras'ı. Yesin şimdi paralarını.
Annem, Defne barutçuların kızı. Arasların parasına ihtiyacı olduğunu hiç sanmıyorum. Hem kızın bahtı açık, ne yaparsın? Tepesine çökmüş annesi bile yok.
Aferin Damla, aferin kızım. Sen annene laf geçirmeye devam et. Sen hiç düşünme ki annen seni okutmak, buralara getirmek için her şeyini hem de her şeyini harcadı.
Tamam anne. Şimdi kapat da benim sana, senin de dünyaya olan borçlarını ödemek için çalışayım.
Abicim?
Geç içeri konuşacağız.
Abi bak bu sabah Yalın'ın arabasında olmam konusunda beni sorguya çekeceksen lütfen hiç başlamayalım gece gece. Bu bendeki de can ya, bıktım artık ben. Vallahi bak her gün sorgusal her gün sorgusal. Her sonunda suçlu psikolojisine gireceğim. İnsan psikolojisinde bir dengesi var. Öyle değil mi? Eğer bir süre sonra böyle kırk kere insana suç muamelesi yaparsan o da bir yerden sonra kendi suçlu hissetmeye başlar. O yüzden biz hiç
Defne bir sus da bir sus! Otur. Sorgu sual yok. Abi kardeş medeni medeni konuşacağız.
konuşacağız. Sen medeni, ben ne?
He Defne, rakı balık şiş kebap çok güzel, gene geleceğim ben. Evet kızım, medeni medeni konuşacağız diyorum ya.
Hayır sonra ben bahtsız medeni olmayayım da. <laughs>
Defne, abim.
Tamam. Tamam abicim hadi konuş sen buyur.
Abim senin sevdiğin biri var mı?
Hı?
Sevdiğin biri var mı?
Kimin? Benim mi?
Yok Rıfkı'nın. Tabii senin.
Abi sence de bu konuşma böyle fazla bodoslama olmadı mı?
Defnem, fındığım. De işte de var mı?
Sence bende bunu sana söyleyecek göz var mı?
Yani Defne?
Yani hani olsa ben der miyim hiç? Ya sen daha ortada olmayan adama statü gereği böyle dalak böbrek nakli yaparken acaba olsa ne yaparsın abi?
Yok kızım, bir şey yapmayacağım da. Hem kızsam da boşa. Sen artık büyüdün. Tabii ki olacak sevdiğim biri. Tamam belki adamı biraz hırpalarım ama vallahi bir şey yapmayacağım kızım, var mı ya? Defne. Ne yapıyorsun?
Ateşin var mı diye ölçüyorum abi. Bir dön bakayım. İçine uzaylı kaçmış mı bakayım. Vallahi kaçmamış, bomboş.
Ha ha hadi bak. Defne kızım, delendin mi sen?
Ya abi acaba ölüyor muyum diye bir ateşimi falan kontrol edeyim dedim ama maşallah turp gibiyim ha. Abi! Abim yoksa sen mi ölüyorsun?
Saçmalama da. Geldik buraya abi kardeş medeni medeni konuşalım diye. Var mı?
Yok. Yok yani. Olmamalı değil mi? Olsun. Olmasın, olsun mu? Hı?
Defne. Abim. Uzun lafın kısası sadede gel. Var mı yok mu?
Yok.
Yalın, sen ne zaman çıkacaksın Defne'nin ailesinin karşısına?
Vallahi Defne Yeşim kadar cesur değil. Ailesi öğrenecek diye ödü kopuyor.
Çınar bilmiyor mu yani?
Yok söyledim biliyor da Defne onun bildiğini bilmiyor. Acayip korkuyor.
Ya bence sen Defne'yi biraz zorla. Çıkar Çınar'ın karşısına, görsün korktuğu gibi olmuyor, rahatlasın.
Ay aşk meşk düşüneceğim derken programın canını okursan işte böyle olur Defne Hanım. Ama yok, asla olmaz. Kesinlikle uyumak yok. Önce bu modül bitecek. Ay. Ay. Üf, adam kesinlikle kararlı ya. Ben bir çekirgeyim ve şansımı sonuna kadar zorlarım diyor. Hı? Öyle mi diyorsun Yalın?
Ne diyormuşum?
Hı.
Ay. Ha. <laughs> Yakalanmadan olmaz atasözünü yalancı çıkarmayayım da illa da yakalanayım mı diyorsun?
Yok. Ee, ben aslında yakalanmadan tıpış tıpış kendi ayağımızla gidelim diyorum.
Nereye?
Çınar'a. Hadi Laz kızı, ben bunun için geldim. Gidip söyleyelim, ne olacaksa da olsun. Hadi.
Ne?
Hadi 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 hadi.
Ya, ya Yalın sen delirdin mi? Ay adamı görmedin mi ya? Beni senin arabanda buldu diye neredeyse şirketi ateşe verecekti. Ay.
Ya abartma Defne.
Ay bir dur. Canım ben mi abartıyorum ya? Hayır canım, yirmi dört yılın bana verdiği tecrübeyle aslında daha fazla abartmam lazım. Ama görünen o ki sen biraz hafife alıyorsun. Ya anlasana, Çınar senin gibi değil.
Benim gibi değil derken?
Yani o senin gibi birkaç yumruk sonrası olgunlukla bizi bağrına basmaz. Bak sen bilmiyorsun.
Defne, Çınar ve benim ortak noktamız kardeşlerimizin mutluluğu. Kalkıp seni Bodrum'a kilitleyecek değil ya bu herif.
Hı hı, evet. Bodrum'a kitlemez ama yaylaya kapatır canım. Ya zaten şüpheleniyor, iki gündür ağzından laf almak için denemediği yöntem kalmadı. Hayır Yalıncığım, asla olmaz. Kesinlikle gitmiyoruz. Ve sen şimdi hiç kimseye görmeden buradan gidiyorsun. Hadi canım.
Nasıl yani Defne? Hep böyle mi olacak? Gizli saklı mı buluşacağız? Ergen miyiz kızım biz?
Ya Yalın.
Defne, şimdi ikimiz Çınar'ın karşısına çıkıyoruz ve hissettiklerimizin arkasında duruyoruz.
Hayır canım. Öyle bir şey yapmayacağız.
Yapıyoruz Defne.
Yapmayacağız Yalın.
Defne beni delirtme, yapıyoruz dedim.
Ay, hayır Yalın ya. Ay, asıl sen beni delirtme. Yapmıyoruz.
Defne bak, bunun sonu kötü olacak.
Ya nasıl kötü olacakmış acaba? Hem ayrıca sen gidip söylersen falan da
Evet, eğer ben gidip söylersen falan da...
inkar ederim.
Ne?
Duydun?
İnkar edersin.
Ederim.
İyiymiş. İtiraf beklerken inkar edilmek güzel gol oldu.
Ya Yalın, gol falan değil bak. Sen beni anlamıyorsun. Ama eğer dinlersen sen de bana hak vereceksin ve...
Defne kendini yorma. Benim anlayacağım bir şey yok. Ama sen şunu anla. Benim hissettiklerinin arkasında durmayan biriyle işim olmaz.
Yalın, konuşalım mı?
Ne konuşacağız?
Bak sen dün öyle bir sinirle çıktın gittin ama... Yalın, ben gerçekten aileme böyle bir şey söyleyemem. Sen anlamıyorsun ama...
Defne, ben seni anladım.
Ve?
Bak, ben düz bir adamım. Bu gizli saklı işler, yalanlar dolanlar bana göre değil. Beceremiyorum da zaten, daha önce gördün. Seni seviyorum. Ama böyle bir ilişki bana uymaz be Defne.
Bitti mi yani?
Kusura bakma. İşte böyle. Geçen sefer programın arıza bildirim yönünü Defne'den dinlemiştiniz zaten. Makinelerin verimliliği de eklediğimiz bu özellikler sayesinde ölçülebilir oluyor.
O zaman program tamam.
Yazılım ve demo tamamdır. Şimdi önümüzde yeni bir aşama var. Bu programın üretime uygulanması.
O halde sizin en yakın zamanda tersaneye gelmeniz lazım.
Aynen öyle. Birkaç gün tersanede çalışmamız gerekiyor.
Tamam, olur. Ama bana daha önceden haber vermeniz lazım ki ben tersaneyi hazırlayayım.
Siz programınızı yapın, bize bildirin.
Anlaştık. Birkaç güne haber veririm ben size.
E o zaman şu üretim uygulaması bütçesini de imzalayalım. Çınar onay vermiş zaten.
E o zaman benim odama buyurun.
Hayırlı olsun.
Güle güle abi.
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar bu mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Ki
Ne gün güneşe doymayı bilir, ne de ben sana bakmayı. Uyutsun gece beni sevmesem de sensiz hayaller kurmayı. Dikenleri anladım da senin çiçeklerin vardı, nasıl soldun da gittin. Fırtınam oldun, yıkıldım ben. Söyle seni böyle mi kaybettim? Bul beni, kaybolmuşum. İzim silinmiş, dilim suskun, susmuşum. Bak bana mahvolmuşum. Senden kendimi almayı unutmuşum. Bul beni, kaybolmuşum. Gecem günüme karışmış bir hoşum. Sanma ki sarhoşum. Ne var ne yoksa yıkıldı içimde bomboşum. Bul beni, kaybolmuşum. İzim silinmiş, dilim suskun, susmuşum. Bak bana mahvolmuşum. Senden kendimi almayı unutmuşum. Bul beni, kaybolmuşum. Gecem günüme karışmış bir hoşum. Sanma ki sarhoşum. Ne var ne yoksa yıkıldı içimde bomboşum. Bul beni, kaybolmuşum. Sensiz ben bomboşum. Bak bana mahvolmuşum. Sensiz ben bomboşum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.